Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Avrupa'da reform hareketleri sonrasında Protestanlarla Alman İmparatoru arasında 25 yıl süren bir savaş sonrasında 1555'te Augsburg Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşma ile Protestan mezhebi ve kilisesi Almanya'da resmen tanınmıştır. Augsburg Anlaşması ile Almanya'daki prenslere istediği mezhebi seçme özgürlüğü verilmiş, Protestanlar bu anlaşma ile önemli haklar elde etmiş ve Katoliklerle eşit konuma gelmiştir. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Dinsel ayrılıkların siyasi ayrılıklara yol açtı. Evet arkadaşlar, reform hareketleri sonrasında Protestanlarla Alman İmparatoru arasında 25 yıl süren bir savaş yaşanmış. Dolayısıyla doğru. Katolik mezhep birliğinin bozulduğu. Evet arkadaşlar, çünkü gördüğünüz gibi Protestan mezhebi de kilisesi de artık Almanya'da resmen tanınmaya başlamış. Dolayısıyla doğru. Almanya'da barış ortamının sağlanmaya çalışıldı. Evet, çünkü burada arkadaşlar Protestanlara da önemli haklar verilerek aslında aralarındaki anlaşmazlık çözülmeye çalışılmış. Bu yüzden barış ortamı sağlanmaya çalışılmıştır diyebiliriz. Osmanlı'ya karşı Haçlı İttifakı düşüncesinin sona erdiği. Hayır arkadaşlar, bu süreçten sonra ilerleyen dönemde bir ikinci Viyana kuşatması olacak. Hatırlayın, ikinci Viyana kuşatmasından sonra bir kutsal ittifak kurulacaktı. Dolayısıyla Haçlı İttifakı düşüncesinin sona erdiğini asla ifade edemeyiz. Din ve mezhep seçme özgürlüğünde önemli bir aşama kaydedildiğini zaten ifade edebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere bakılarak Avrupa ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? 12. yüzyıldan itibaren İngiltere ve Fransa Roma hukukuna dayanan bir yönetim mekanizması geliştirmiş ve papalıktan bağımsız hareket etmek istemiştir. Bu da Avrupa'da kilise ile krallık mücadelesini doğurmuştur. Bu mücadelelerde kilise güç kaybetmeye devam etmiş ve inandırıcılığını yitirmiştir. 15. yüzyıldan itibaren ise halk arasında kiliseye karşı eleştiriler artmaya başlamıştır. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Dinsel ve siyasal temelli mücadeleler yaşandı. Bakın arkadaşlar, Avrupa'da kilise ile krallık mücadelesi ortaya çıkmış. Dolayısıyla doğru. Din adamlarının halk üzerindeki yaptırımının azaldı. Evet, çünkü bu mücadelelerde kilise güç kaybetmeye devam ettiği için inandırıcılığını yitirmiş. Bu da arkadaşlar din adamlarının halk üzerindeki yaptırımını azaltır. Feodal sistemin güçlendiği. Hayır, aksine arkadaşlar burada feodal sistemin biz önemini kaybetmeye başladığını, merkezi krallıkların daha ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır.